Merhaba, Satari TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Android cihazlarda bulunan IPTV Stream Player programının kurulum işlemini gerçekleştireceğiz. Hazırsak kurulum işlemine geçelim. Öncelikle Android cihazımızın ana sayfasından uygulamalar sekmesine geçiş yapıyoruz veya Google Play Store Market uygulamasını açıyoruz. Burada gördüğünüz arama yerine IPTV'yi yazıp arama yapıyoruz. Ekranda gördüğünüz uygulamayı bulup tıklıyoruz. Uygulama görseli ekranda gördüğünüz gibi olması gerekiyor. Doğru ise yükle butonuna basarak uygulamanın yüklenmesini bekliyoruz. Bu işlem internet bağlantınızın hızına göre değişiklik gösterecektir. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra aç butonuna basarak uygulamanın arayüzüne giriş yapıyoruz. Burada en baştaki seçenek olan Login with New User Account seçeneğine basıp giriş bilgileri yazacağımız ekranı açıyoruz. Eğer buraya yazacak kullanıcı bilgileri elinizde mevcut değilse hemen Satari IPTV'nin web sitesini ziyaret ederek bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Giriş bilgileri mevcut ise en üst kutucuğa kullanıcı adımız, hemen altına şifremizi ve en alt kutucuğa ise URL adresini eksiksiz ve hatasız bir şekilde yazdıktan sonra login butonuna basmadan önce, eğer bu işlemi telefonunuzdan kopyala yapıştır olarak yapıyorsanız, telefonunuz URL adresinin başını HTTPS diye yazmaktadır. Sizin buradaki S harfini silmeniz gerekmektedir. İşlemler buraya kadar doğru ise login butonuna basarak uygulamaya giriş yapıyoruz. Uygulamaya girişimiz başarılı bir şekilde tamamlanmıştır. Bu uygulama Android cihazlarda kullanabileceğiniz ücretsiz bir uygulamadır. Uygulamanın en üst sağ tarafında bulunan ayarlar butonuna tıklayıp ekranda gördüğünüz Language seçeneğine basarak Türkçe dil seçeneğini seçerek uygulamayı tamamen Türkçe yapabilirsiniz. Bu şekilde ekranda gördüğünüz kategorilerden istediğinizi seçip izlemenin keyfini çıkarabilirsiniz. Kaliteli bir IPTV hizmeti arıyorsanız www.sataritv.com adresini ziyaret ederek kendinize uygun olan paketi satın alabilirsiniz. Böylelikle dünyadaki tüm içeriklere erişim sağlayabilirsiniz. İyi seyirler dileriz.